Evet, tekrardan merhabalar. Ne yaptık şimdi? Eşkenar dörtgen anlattık. Bir de deltoid anlatacağız. Benziyor birbirine ama kesinlikle aynı şeyler değil. Dikkatli olalım. Bu bölümün son dersindeyiz. Deltoid de iki tane eşkenar, ikizkenar üçgenin, bakın şu ikizkenar bir üçgen olsun. Çizilmiş şekilde bir daha göstereyim. Şu da bunun tabanı şu. Şuradan da bir tane başka bir ikizkenar üçgen çizdiğiniz zaman iki tane ikizkenar üçgenin tabanlarının birleşmiş hali biz deltoid diyoruz. Köşegenleri dik kesişiyor. Doğru. Tabanı iki eş parçaya bölünüyor. Şurada şunlar açıortay olmuş oluyor. Şöyle. Şunlar açıortay değil ama ona dikkat edeceksiniz. Şunlar açıortay aynı zamanda ikizkenar üçgen ya. Şöyle, şöyle açıortay. Alan dediğimiz şey de yine köşegenlerin çarpımının yarısı olarak alanda bulabiliyorsunuz. Başka da bir özelliği yok eşkenar üçgende. Şu karşıtı açılar eşit olur. Yani şu açıyla şu açı tamamı eşit olur ama dikkatli olun orada, hata yapmayalım. Konuşuruz şimdi sorularda da. Başlayalım. A B C'de deltoid. Bakın burada açılar şey, taban burada eşit. Tamam, eşitmiş. Başka ne var? altmış vermiş, yüz vermiş. B C C D eşit demiş. İkizkenar. Şuradan çektiğimiz zaman şurası ikizkenar bir üçgen oluşacak şurada. Bir kere şöyle yapacaksın. Hatta hatta gerek yok buna. Açıyı bulacağım. Ben daha zorladım kendimi. Şimdi neydi? Eşkenar dört, şey, deltoidde şu açıyla şuradaki açının eşit olması lazım. Şu açının eşit olması lazımdı. E şimdi bura yüz derecesi, buranın da yüz olması. Bura yüz ise bura kaça kaç kalıyor? elli derece, elli derece kalıyor. O zaman A'da bir üçgenin açısı olmuş oluyor o zaman. Yani A artı evet elli evet artı altmışın kaç olması lazım? Yani yüz seksen olması lazım. Yani A artı yüz on geliyor. Eşittir yüz seksen oluyor. Yani A buradan kaç çıkmış oluyor? yetmiş derece olmuş oluyor. Cevabımız Adana çıkar. Devam edelim. Yine bir deltoid var karşımızda? A B C'de deltoid demiş. Tamam. üç eşitlik var. O zaman şu da. Bakın şuradan çektiğimiz bir doğru olursa şu da eşit olmuş olur şuna. Şöyle. İki tane hatta eşit üçgenler birleşmiş oldu. Tamam, kenarlar eşit çünkü. kırk derece. A al, alfa kaç derece diye soru sormuş. Şimdi bakalım kırk ise bura kırk oluyor. kırk kırk geldi. seksen buraya kaç kalıyor? yüz derece kalmış oluyor. Birincisi bu. Buradan başladık. Başka ne var elimizde? Başka bir şey yok değil mi? A B eşittir A B. Evet, B C'ye. B C'de ne? Hatta pardon. Doğru mu çizdim ben? Yok, doğru çizdik değil mi? Yanlış yapmayalım. Deltoid olan A B C D bir deltoid değil mi? Evet. Şimdi yanlış çizdik, evet doğru. Deltoid'i böyle göster. Evet. Bir ufak bir hata yaptık çizerken. Silersek eğer. Sileceğiz. Onları hep yapacağız.
Tamam, deltoid olduğu için şurada ben ufak bir hata yaptım. Şuradan çektiğimiz doğrunun, tamam şimdi oldu. Pardon. Bakın burası A ise, hatta X falan diyelim buraya. Burada X var, burada X var. İşte burası X, şu kısım Y olsa, burası da X artı Y, burası da ikizkenar üçgen. İki tane ikizkenar üçgeni birleştirmişiz. Ben yakından biraz bazen göremiyorum. Görüyor musun? Bahane ne diyorsun? Öyle bazen yakından göremiyorum. Yalan mı söylüyorsun? Bura kırk mı kardeşim? Tamam. kırk buraya kaç derece kalıyor? kırk derece kalmış oluyor. Doğru mu? İşte burası yüz derece olmuş olur. Şu kısım tamamı yüz derece. İşte buraya yüz derece ise de bu kısma da eşit olması gerektiği için A'ya da kaç derece kalır? yüz derece kalmış oluyor. Yani şunlara gerek yok. Belki kullanırım diye yazdım ama gerek kalmadı. Cevap Denizli olmuş oldu. Yani şu açıyı bulup oradan karşı açılan eşit olduğunu kullanacaksınız yani. Tamam. Devam ediyorum. A B A D eşit onmuş deltoid. Bura X ise bura X zaten. Burada köşegenler dik kesişti. Bunlar eşit parçaya bölündü falan filan. B D on altı. Şimdi tamamı on altı gelmişse B D'nin o zaman burası sekiz sekiz gelmesi lazım. Doğru değil mi? Tamamı on altı gelmiş çünkü tamam. A C yirmi bir. Buranın tamamı da yirmi bir gelmiş. Şurası da yirmi bir. Şöyle yapalım. Bunun, bu iki eş parçaya bölünmez yalnız. İkizkenar üçgen burası. sekiz ise on ise buraya altı kalır. Bunun tamamı yirmi bir ise de buraya kaç kalır? on beş kalmış olur. Bize x'in kaç, kaç birim olduğunu sormuş. Bakın sekiz var burada. sekiz, on beş ne üçgeni var? sekiz, on beş, on yedi üçgeni mevcut. Cevap ne geldi yani? Denizli gelmiş oldu. sekiz, on beş, on yediden bulacaksınız. Özel üçgenleri tekrarlayalım. altı, sekiz, on, üç, dört, beş ile başlayalım. altı, sekiz, on, dokuz, on iki, on beş, üç, dört, beşin katları bunlar. sekiz, on beş kaç vardı? beş, on iki, on üç var. sekiz, on beş, on yedi var. yedi, yirmi dört, yirmi beş de var. Çok nadir kullanılıyor. Onu da söylemiş olalım. Evet, bir sorumuz daha var. Burada bitireceğiz artık bu konuyu. Deltoid demiş, onu vermiş, on vermiş. İkizkenar üçgen. Şunlar eşit. Bakın on beş, on yedi. O zaman sekiz, on beş, on yedi. sekiz, sekiz olur. Doğru mu? Burası sekiz olursa şu kısım sekiz, on ise buraya altı kalmış olur. Yani her şeyi bulduk. Alan soru. Alan neydi hatırlayın. E çarpı F, yani köşegenlerin çarpımı yarısından bulun ya da tek tek alanları bulabilirsiniz. O da bir yöntem olur. Biz hani formülden bulmuş gibi olalım. Alan eşittir köşegenler. Şimdi köşegenimiz kaç? yirmi bir. yirmi bir çarpı burası kaç? on altı. Evet, bölü iki. Bak köşegenler yirmi bir çarpı on altı bölü iki olacak. ikiye bölersem sekiz gelir. Çarparsam cevap kaç gelmiş olur? Yazamadım. yüz altmış sekiz gelmiş olur. Cevap nerede var? D şıkkında var. Evet, bir bölümde deltoid gördük. En azından ne olduğunu bilelim diye düşünüyorum. Çok sınavlar deltoid sormadan belli olmaz. Ne olur ne olmaz. Bir alt soru şimdi siz çözeceksiniz. Biraz da öğrenme kontrol testlerinde var. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Kitapların fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.